Ben bir şeycik, bir küçük bir cümle kurmak istiyorum haksızlık olmasın diye.
Ben şimdi evet.
Şimdi hani Emre Kongar'ı falan da tanıttık. İyi oluyor da Gezi direnişinden de bahsediyoruz. Harika. Fakat bu yalanları ilk başta yemeyen, yutmayan gerçek sanatçı, gerçek bilim adamı, politikacı arkadaşlarımız, en ön cephede savaşan arkadaşlarımız şu anda tutuklu olarak Silivri'de, İzmir'de, Hasdal'da, Ankara'da yatan arkadaşlarımızı ben buradan selamlamak istiyorum. Yani Gezi'nin önemli mimarları da onlar olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu haksızlığı yapmamak gerekiyor. Kendiliğinden olan bir şey değil bu.
Evet.
Kendiliğinden bir gün içerisinde hani yattık kalktık sabahleyin oldu gibi bir şey değil. Bunun arkasında gerçekten büyük bir mücadele var, büyük bir kavga var.
Emek
Yani burada 75 yaşında hala içeride yatan bizim Profesör Yalçın Küçük hocamız var. Gık demiyor. Hiçbirimize minnet etmiyor. Diğer arkadaşlarımız var. Yani bütün bunların da Gezi direnişçisi, Gezi direnişçilerinin önderi olduğunu unutmamak gerekiyor.
önderi.
Yani şu anda yayınlar çıkacak. Herkes böyle Gezi direnişinin büyük şeyi olacak.
Bir altyapısı olduğunu.
Ama ben